Жақсылар, жақсылардың кеудесі алтын сандық ау, кілт болмаса сандықты кім ашады шіркін ай.
Herkese selam, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya çok kısa bir ara veriyoruz. Reklam yok, bir şey yok, merak etmeyin. Videoyu açıklayarak gideceğiz. Kafanız karışmasın diye. Öncelikle bu videolar Alper Rende'nin Instagram hesabından alınarak düzenlenmiştir. Onları belirtmek isterim. Alper Rende Moğolistan üzerinde bir tur düzenledi. Bir video çekmek için gitti aslında. Tur demeyelim de. Ve çok da güzel bir video oldu. Biz bunları size birazdan tüm detaylarıyla birlikte hepsini göstereceğiz. Hep beraber izleyeceğiz. Ondan sonrasında ben tekrardan bir kısa ara için videoyu böleceğim. Size anlata anlata gideceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoya devam edelim. Daha fazla izleme zevkinizi bozmayalım. Görüşürüz.
Gece çadırda kalma fikri çok da iyi değilmiş meğer. Sobamız vardı ama tabii bir noktadan sonra sobadaki kömürler de bitti. Sonra tezek attık sobaya. Tezek bir anda çok ısıttı. Terledik. Sonra hızlı bitti o tezekler. Tezekler hızlı bitiyormuş falan filan. Bir terledim, bir üşüdüm. Neyse. Şimdi de tuvalete gidiyorum. Tuvalette şuradaki kutu, çadır yapmışlar tuvalete. Ama güzel bir deneyimdi hakikaten. Ortamı göstereyim. Böyle bir yerdeyiz. Şu anda Altay Dağları'ndayız. At üstünde tilki izi arıyoruz arkadaşlar. Atla buraya kadar çıktık. Şu an ne kadar tepede olduğumuzu görebilirsiniz. Şu da benim atım. Sizce adı ne olsun bu atın arkadaşlar? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir isim düşünüyorum kendisine. Kendisi beyaz. Çok fena soğuk bu arada.
Evet arkadaşlar, burada yine ben karşınızdayım. Neden karşınızdayım? Hemen onu da kısa bir açıklayayım. Ses var, telif yemeyelim diye. Bu arada Alper Rende Amazon videosundan sonra çok ciddi şekilde bu tarz, e, yani yurt dışına çıkıp böyle kabile olsun veya dağlara çıkıp böyle videolar çekmeyi, e, çok daha hevesli, çok daha mutlu hissediyor böyle kendisini. Ve YouTube'da da takipçileri bunu çok seviyor ve çok da izliyor. Ciddi de bir gelir kaynağı kendisi için ama kendisi her zaman para için yapmıyor.
Hey! Rahmet, rahmet, rahmet!
<laughs> Aa, burada olduğuma inanamıyorum. Şu an Altay Dağları'nda atların tepesindeyiz. Ve hep birlikte yola çıktık. Yolumuz uzun. <laughs> İnanamıyorum, inanamıyorum. Abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videomuz devam ediyor. Umarım video sizlerin hoşuna gitmiştir. Bu video tamamıyla kamera arkası olarak düşünebilirsiniz. Tüm aldığımız Instagram'dan aldığımız görüntüleri birleştirdik. Sizlerle beraber yorumlayarak güzel bir video sunmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hala devam edeceğiz. Videomuz bitmedi. Sakın bir yere ayrılmayın ama lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada birçok kişinin de bildiği gibi Alper Rende bu yıl Altın Kelebek Ödülü aldı. Ve tabii ki bu kadar güzel videolar, bu kadar yurt dışı videoları, kimsenin cesaret edemediği videoları çekiyor. Çok kişinin cesaret edemediği videoları çekiyor. Ciddi bir prodüksiyon, ciddi bir e, maddiyat harcıyor. Ve bu yılda Altın Kelebek Ödülü'ne layık görüldü. Ona tebrik ederiz. Bu arada ödülde sevgilisi Betül Hanım'a evlenme teklif etti. Bu da hem sosyal medyada hem de yakın arkadaşlar tarafından çok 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 güzel karşılandı. Bir ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Ben daha çok seyir zevkinizi bozmak istemiyorum. Hemen videoya devam edelim ama lütfen ve lütfen video fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Devam ediyoruz.
Ee, şimdi, şimdi bütün bütün atlar aşağıya.
Evet, aynen.
Hep birlikte.
Alca gittik altına.
Al.
Alca
Ee, Çü. Çü. Hep hep birlikte.
Жүрмей.
Tek sıra halinde gidiyoruz. This, this way, this way and then we will come here.
Yeah. Yeah. From there, pass us and then go down to that way.
Okay. Okay.
Тэгвэл яг энүүгээр ингээд өнгөрөөд өнгөрөө цаашаа тэр уулын энгэрт очиод буцаа наашаа.
O zaman now together. Hadi.
Аа.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım beş dakikalık güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Sizler için de güzel olduğunu temenni ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Alper Rende'ye de bu yolda başarılar dileriz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.